Herkese merhabalar arkadaşlar. İkinci Kurtuluş Savaşı serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte Yunanistan Krallığı ve Ermeni Krallığı'na karşı yüksek ilişkiler besleyip onların bize savaş açmasını engellemiştik dostlar. Peki bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm artık üçüncü Dünya Savaşı başladığı için ufak ufak Balkan ülkelerini topraklarımıza katmaya çalışacağız. Çünkü görüyorsunuz ki arkadaşlar üstten bize büyük bir kızıl tehlike yaklaşıyor ve bu kızıl tehlikeyi tek durdurabilecek çözüm Balkan ülkelerini topraklarımıza katmak olacak. Ve bu arada Yunanistan ve Ermeni Krallığı'nı unutmuyorum. Onları da ayrıyetten topraklarımıza katmaya çalışacağım. Lakin bu bölüm değil arkadaşlar. Bu bölüm daha onları yenecek kadar güçlü değiliz dostlar. Şimdi dilerseniz videomuza yavaştan başlayalım. Öncelikle şuradan bir diplomasimizi kontrol etmek istiyorum. Görüyorsunuz ki bir milyon kırk yedi bin nüfusumuz varken bir milyon altmış beş bin ekonomiyle şu an için dünyada on birinci sıradayım. Yunanistan ise onuncu sırada, Ermeni Krallığı ise on ikinci sırada. Bu da demek oluyor ki eğer istersek Ermeni Krallığı'nı topraklarımıza katabiliriz. Ama hayır, katamayız arkadaşlar çünkü adamın ittifakları var. O yüzden bizim bir an önce Balkan ülkelerini toparlamamız lazım. Şimdi öncelikle biraz para basacağım. Şöyle beş yüz bin paraya geçersek eğer e, Bulgaristan sınırına bir sürü asker dizebilirim bence. E, şöyle askerlerimizi basıyorum. Arkadaşlar bu arada sizlere sözüm söz, bu seriye güzel like atarsanız ben size anında üç dört bölüm falan atmaya çalışırım. Haberiniz olsun. Aşağıdan o yüzden videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayınız dostlarım. otuz üç binlik askerimi hemen Balkan sınırlarına koyacağım. Şu şekilde Sofya falan dizilsinler. Hızlı bir şekilde buradan hemen almamız lazım dostlar. Hiçbir yeri kaybetmememiz gerekiyor. Buralardan da askerler basacaktım ki buradan az asker çıkıyor. O yüzden şuradan ben bayağı bir asker getirebilirim açıkçası. Evet, yedi binlik askeri de hemen e, Sırbistan sınırına koyacağım. Şu şekilde gelsin ordularımız. Tamamdır. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada sıralamamız nasıl olacak? Burada birinci sıralamamız e, Makedonya Cumhuriyeti, ikinci sıralama Sırbistan ve diğer devletleri zaten bunları aldım, aldıktan sonra topraklarımıza katabileceğiz. O yüzden dilerseniz yavaştan fetihlerimize başlayalım dostlar. Bu arada e, diplomasimi şöyle kontrol ettiğimde bir milyon elli bir bin ekonomi var. O yüzden şuradan biraz yatırımlara katkıda bulunmak istiyorum. Savaş açmadan önce belki yatırımlardan e, Yunanistan'ı falan geçebiliriz dostlar. Ne diyorsunuz? Evet, şu an görüyorsunuz ki ülkemiz yatırıma aç zaten arkadaşlar. Yani ben ne yaparsam yapayım görüyorsunuz ki hızlı bir şekilde gelişiyor topraklar. bir milyon elli bir ben bir milyon yüz on sekiz bine kadar çıkmayı başardım. E, paramız enflasyonda, enflasyondan kurtulmanın tek çözümü yatırım yapmak oluyor. beş yüz bine kadar indir-, indirgeleyeceğim paramı. Şuradan teknoloji puanlarımıza yatırımını yapalım. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada Kingdom Castle bölümümüzün altıncı bölümü gelecek bu arada. Haberiniz olsun. Bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz dostlarım. Şimdi öncelikle Makedonya Cumhuriyeti'ne savaşımızı açıyorum. yüz elli bir bin ekonomisi var zaten, bize pek fazla dokunmaz. Bizim bir milyon ekonomimiz var. Evet, abimiz bizi durdurmaya çalışacaktır ama başarısız kalacak. Merak etmeyin dostlar. Buraları alıyorum. Ee, tabii biz bu kadar savaş açıyoruz ama diğer devletlerin bize karşı görüşleri nasıl? Bir bakalım. Ee, yirmi yedi abi bak. otuz birden yirmi yediye kadar düşmüş. Bu abimiz yirmi dokuza kalmış. Bunu da ilişki geliştireceğim. Daha sonrasında ise yeniden savaşlara devam. Ee, bu arada Amerika'yı falan unutuyoruz. Amerika bize bir savaş açsa yamuluruz ha. Amerika'yla şöyle ilişki geliştirelim. Evet. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Eksi on olmuş mesela. Bu adamı unutmamak lazım. Kendisi Meksika'yı yutmuş durumda. Asimilasyonumuzu yapmadan önce e, şu şekilde ben askerlerimizi hemen bir toparlamak istiyorum.
Tamam. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar, ben buraya yaklaşık otuz bin askerle girdim. Lakin sekiz bin altı yüz doksan beş askerle geri dönüyorum. Biraz kötü oldu açıkçası ama yeniden askerler basacağız inşallah. Bulgaristan'dan asimilasyonlar tamamlanırsa bize yüksek sayıda askerler gelecektir büyük ihtimal. Makedonya gel bakalım. Şöyle asimilasyonumuzu yapalım. Daha sonrasında diplomasiyi kapatacağım ve yeniden savaşlara devam. Bu bölüm biraz savaşlara ağırlık vereceğim. Çünkü arkadaşlar yani etrafta çok fazla devlet var ve üstten gelen kızıl tehlikeyi engellememiz gerekiyor. on bir bin asker bu tarafa. Ee, bunlar yedi yüze artık Bulgaristan'dan asker çıkmıyor gibi. Benim en çok askerim nereden çıkıyor? Şöyle bir bakabilir miyim? İstanbul'da bir nüfusa tıklıyorum. Bizerte'den yüksek sayıda asker geliyor. Mersin'den de aynı şekilde. Neapolis, Denizli, Tripoli. Yani yüksek yüksek askerler toplayalım bari. Bizerte'den yine aynı şekilde yüksek sayıda asker geliyor. Mersin'den de. Tamam, bu kadar asker bizim için yeterlidir. En azından bir iki üç devlet daha yıkabilirsem yani tadından yenmez arkadaşlar. Şu şekilde toplayalım askerlerimizi. Tamam. yirmi üç bin yüz kırk bir. on iki bin asker de buraya topla. Evet, bunlar Balkan ordusunu yok edecekler büyük ihtimal. Balkan için güzel bir ordu toparladığımı düşünüyorum açıkçası ama bakalım. Ee, Azerbaycan diyor ki İran'a karşı savaşa gelir misin diyor. Hmm. Kanka bana uzak da sen keşke girmeseydin o savaşa ya. Kaybedersin. Ben gelmem kardeşim o savaşa. Yani o savaşa gireceğime Balkan ülkelerini toparlamak daha mantıklı. Azerbaycan kusura bakma ama gelemem. yirmi yedi bin askeri şu şekilde dağıtacağım. Hedefimiz Sırbistan arkadaşlar. Savaşımızı ilan ediyorum. Evet, bizim ittifak sonunda çıldırdı, çıldırmaya başladı arkadaşlar. Lakin yanlış zamanda çıldırdılar. Yoksa kaybedecekler büyük ihtimal. Oğlum ya toplasan hiç, hiçbirisinin gücü İran'a yetmez açıkçası. İlerleyelim. Sırbistan'ı fethedeceğim. Ee, hazinem bitmiş abi. Hazine ne ara bitti ya? Tamam, elimizdeki hali kalan askerlerle biraz savunma yapabilirim açıkçası. Ya da tar direkt şey yapacağım ya. Tarumar diyeceğim arkadaşlar ayrıca. Dur bakalım, ilerleyelim. Abi biraz arkaya asker atsana. Tamam. Aynı şekilde bunlar da buraya gidecek. Bak savaş taktiğim bu arkadaşlar. Görüyorsunuz Sırbistan'a yani kırk beş bin ordu getirdim. Anca yendik arkadaşlar. Bu ne oğlum? beş bin üç yüz yetmiş yedilik askerimizi ben Bulgar Burgas'a çekelim. Daha sonrasında ise ufak ufak yatırımlar yine yapmaya başlayabiliriz dostlar. Çünkü görüyorsunuz Sırbistan'ı aldık zaten. Bu bölüm ben biraz fazla çünkü diyorum. Kusura bakmayın. Tamamdır. Şimdi asimilasyonumuzu yapacağım. Gel kardeşim. Teknoloji puanlarımızın yatırımını da yapalım. Şimdi öncelikle Bulgaristan topraklarından çekileceğim. beş bin üç yüz yetmiş yedi askeri silmeye gerek yok. Ee, onu silerdim ama sonra yap vazgeçtim. Evet arkadaşlar. Ya kaybedecekler. İran yener oğlum. Türkmenistan'ı falan, Azerbaycan hepsini yener İran. Ben o savaşa katılacağıma üçüncü Dünya Savaşı'nda büyük bir katkı sağlarım daha iyi açıkçası.
Şimdi bir milyon dört yüz kırk altı bin Sovyetlerin ekonomisi var. Benim ise bakın bu durumda, bu durumda arkadaşlar bir milyon yedi yüz elli iki bin ekonomi var. Bir de ana topraklarımı aldığımı düşünsenize. Hani düşünmesi bedava arkadaşlar. Sağ son oyunumuzu hızlandırıyorum. Şu an ekonomimiz bir milyon yedi yüz kırk bir binde. Büyük ihtimal paramız bitene kadar iki buçuk milyonu görürüz diye düşünüyorum ama haritanın şöyle şeyini kapatacağım. Harita birbirine karışmaya başladı diyecektim ki, e, on bir bin dokuz yüz on altı, beş bin dokuz yüz otuz beş asker bir yerden geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Ya da sıkıntı olabilir her an. Evet arkadaşlar, ufak bir sıkıntımız var. Abi ufak bir yatırım yapıyorum. O sırada savaş açmıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Abi, yatırım yapacağım zaman savaş açıyorsunuz. Sofya'dan, Pleven'den falan askerler falan basalım. Barış yapmaya zorlamayacağım adamı. Yani savaş açtıysa bir bildiği vardır arkadaşlar. Bir yere kadar savunuruz. Bir yerden sonra yok ederiz inşallah bunu. Pleven'den falan askerleri çek şu şekilde. Bu arada nüfusa biraz yatırım yapsak bu arada var ya, tadından yenmez arkadaşlar. Mallara şöyle aç bakalım. bir milyon beş yüz seksen dokuz bine düşmüşüz görüyorsunuz. Yani adam burayı aldı, ben ekonomi kaybettim. Bayağı bir kaybettim hem de. Evet, şimdi buradan şu şekilde askerlerimi çekiyorum. T'den biraz daha asker basmam lazım diyecek. Yok pardon, W. Ee, normalde ben iki, herhangi bir serinin ikinci bölümünü çekmeye alışık değilim arkadaşlar. Yani her Age of History'da biraz garibime gidiyor. O yüzden biraz heyecanlı girdim video, kusura bakmayın. Ee, şuradaki askerleri dağıtacağım. Reis'in on yedi bin askeri vardı. Büyük ihtimal o askerleri dağıtmıştır şimdi. Ya senin bana savaş açman bu arada işime geldi ya. Ne güzel, Bulgaristan'ın yeni asimilasyonu bitmiş ve buradan bayağı bir asker kaldırıyorum görüyorsunuz ki arkadaşlar. Bu ordular yani oraya gittiğinde orayı tarumar edecek. Evet, yedi yüz yetmiş birlik askerimizi bir öne sürelim bakalım. Ne, ne var ne yok bir görsün. Hala buradan asker basacağım. Nüfusa yaptığım yatırımlar sonucu. E, bu arada şu, şunu artık artıya çekelim. Çünkü görüyorsunuz karşımızda gerçek bir devletle savaşıyormuş gibiyim şu an. Senaryoyu kim yaptıysa ellerine sağlık bu arada. Gerçekten çok güzel yapmış. Tadından yenmez. Evet, senaryoyu yiyorum arkadaşlar ben. Evet. Yani güzel bir şekilde ilerliyorum burada açıkçası. Bana savaş açmayacaktın baba it. Gel bakalım. Şimdi arkadaşlar yatırımlara biraz yatırım yapmayacağım. E, nüfusa yatırım yapacağım. Çünkü görüyorsunuz az askerimiz çıkıyor ve ben bu az askeri istemiyorum. otuz iki bin altı yüz seksen altı askerimizi buraya yeniden toparlayalım. Ve bu abimizle barış yapalım. Prestijim inşallah yeter. Bosna Hersek gel bakalım buraya.
Tamamdır ya. Abi ne oluyor? Güzel. Şimdi asimilasyonlar. Ya görüyorsunuz Sırbistan'ı yaptığım asimilasyonlar hepsi boşa gitti. Oyun çöktü lan. Arkadaşlar oyun çöktü. Neyse dur yeniden açayım. iki dakika bekleyin. Ee, arkadaşlar o-, nasıl ya abi? Nasıl olabilir böyle bir şey? Oyun nasıl çökebilir? Gözünü seveyim. Şu an ekranı görüyor olmanız lazım. Abi oyun nasıl çökebilir ya? Evet. Şimdi yeniden geldik. Abimize acaba neden çöktü? Bir sebebi, arzusu falan var mı? Tamam, askerleri yeniden toparlayacağım. Acaba bu kadar askeri kaldıramadı ya da bu kadar savaşı. Mantıklı aslında. Bu kadar savaşı oyun kaldıramadı mı kendi çapında? otuz iki binlik askeri yeniden çekelim ve burada bir barış yapalım. Hocam bak ben barışımızı yapıyorum. Oyun çökme lütfen. Hemen oyunumuzu bir kaydedelim. Sıkıntı çıkıyor yoksa. Güzel. Şimdi asimilasyonumuzu yapmaya yeniden başlamadan önce şu askerlerimiz buradan bir çekilsin. Daha sonrası asimilasyonu otomatikman başlayabiliriz arkadaşlar. Garip. Yani sıfırdan kurduğum bir Age of History çöktü. Bu arada bu oyunu Steam'den indirmeye çalıştığınızda falan bir saat falan sürebiliyor dostlar. Çünkü oyunun çok fazla dosyası var. Ve bu dosyalar çok yavaş indir-, indiriyor. Tamam. İnşallah oyun bir daha çökmez. Mallara yatırım yapacağım arkadaşlar, artık yeter. Şimdi öncelikle bir milyon beş yüz on yedi bin nüfusumuz var. bir milyon beş yüz on sekiz oldu. Bir de şu an savaş açacak bir herhangi bir devlet olmadığı için ben sağ son oyunumuzu hızlandıracağım. Zaten Türkiye olarak Yunanistan ve Ermeni Krallığı ile aramız iyi diyecektim ki hay şomu ağzımıza. Yani kardeşim bir salın be. Yani önüne gelen bana savaş açıyor. Yani sebebiniz ne yani? Anlamadım ki ben sizi. Bas askerlere. Acaba oyun bizi bildiğinden mi çöktü arkadaşlar? Yani ayıp lan. Yani şimdi Ermeni sen bana niye savaş açtın ki ya? Ne güzel oynuyorduk kardeşim. Şimdi bu Macarlarla bir barış yapalım. Macar tehlikesiyle şu an uğraşamam. Onun yerine Sayın Ermeni Krallığı'nı yok etmem lazım. Kardeşim bak. Seni yerim ha. Tamam, Yunanistan bize savaş açmıyor. Halihazırda güzel bir şey bu. Ben rahatça Ermeni Krallığı'nı ortalıktan temizleyebilirim anlamına geliyor bu.
Tamam. Arkadaşlar ilk barajı geçtiğimiz an gerisi kolay gelecektir büyük ihtimal. Bu arada ben hala oyunun neden çöktüğünü bilmiyorum ya. Biliyorsunuz bir ara benim Age of History'ler çok çöküyordu. Yani modsuz bu arada arkadaşlar. Kerem'den aldığım şu kabartmalar var sadece. Sınır kabartmaları. Onun dışında başka bir şey yok. Yani Kerem'de çökmeyen şey bende niye çöksün değil mi? Allah Allah. Kardeşim helikopter ya. bin iki yüz iki, dokuz bin üç yüz doksan iki askerimi buraya çekeceğim. Tamam. Ermeni denizden çıkarma yapacak büyük bir ihtimal. Dışarıdan motor geçiyor bu sefer de. Duymuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani lütfen duymuyoruz deyin abi. Evet, hareket puanım çok az arkadaşlar. Yani ayıptır kardeşim, günahtır ya. Bu kadar hareket puanı verirken hiç düşünmedim mi? Büyük Ermeni Savaşı'nı kazanacağım. Halkım benden yana. Değil mi arkadaşlar? Al abi buraları. Buraları da alıyorum. Abi oralardan çıkarma yapma işte la. Yani ne güzel oynuyorduk kardeşim. Arkadan niye çıkarma atıyorsun ki yani? Ayıptır, günahtır. Bir de sekiz bin yedi yüz on dokuz falan asker getiriyor. Nereden getiriyorsun lan bu asker? Ciddi olamazsın ya. Gerçekten ben de savaşmak için buradan asker mi dolandırıyorsun? İlerleyelim. yedi bin elli dörtlük askeri, e, bir tanesini şu az bir şey paylaştıracağım. Ne olur ne olmaz bir de arkadan asker basalım. Tamam, çok güzel. Evet şimdi sekiz bin askerle de çıkarma nasıl yaptın, bu kadar az askerin kaldı ya. Abi daha yeter kardeşim ya. Hani ben de insanım. Hala çıkarma atıp duruyorsun. bin altı yüz seksen altı. Evet şimdi. Hocam. Ne yapıyorsun? O iki bin doksan üç asker de oradan geliyor. Aslında bir ufak beyaz barış yani yapabilirim ama. Çünkü abimizle şeylerimiz, ekonomilerimiz zaten birbirine çok yakın. Halihazırda şuraya biraz ordu yollayayım. Arkadaşlar toprak şeyleri büyüyünce etrafa dağılmak biraz daha zorlaşıyor. Ufak bir beyaz barışa ne dersin dostum? Gel.
Ben sadece şuraları istiyorum. Beyaz barış bak. Bunun adına beyaz barış deniyor. Tamam mı? Tamam. Beyaz barışımızı yaptık. Şu an için sınırlarımız güvende. bin dört yüz kırk asker falan hepsini toparlayalım. Yani şimdi sen bana durduk yere niye savaş açtın ki yani? Bizim arkadaşlar bir an önce nüfusa yatırım yapmamız lazım. Aksi takdirde kaybedeceğiz yani bu savaşı. Nüfus bakımından bayağı yetersiz durumda ordularımız. Yani Yunanistan'ın bir daha bana savaş açmaması için onunla ilişkilerimi yüksek duruma getireceğim. Birleşik Krallık'ta Yunanistan savaşa girmiş. Maşallah. Güzel. Çok güzel. beş yüz yirmi sekiz bin. Paralarımızı hızlı bir şekilde azaltalım dostlar. Nüfus bakımından gelişirsek eğer önümüze kimse duramaz. Yani halihazırda paramız bitmemişken şöyle bir kontrol etmek istiyorum. iki milyon pardon bir milyon altı yüz doksan dört bin nüfusumuz var. Şimdi paramız yüz bine düştüğünde acaba kaç nüfusumuz olacak? İnşallah şöyle iki milyon görürüm de. Yani bu da demek oluyor ki dört yüz bin. Paraya karşılık dört yüz bin nüfus. Paramızın bitmesini bekliyorum arkadaşlar. Hadi la çok yavaş. Heh. bir milyon yedi yüz altmış üç bin. Tamam. Bayağı arka, yani yetmiyor hiçbir şeye. Şimdi Ermeni Krallığı demek oluyor ki Ermenilerden yok arkadaşlar. İttifaklar. Hala ittifaklar. Bu adam bana savaş açacak gibi yine ya. Neyse açarsa hazırlıklı oluruz. Ben şimdi gidip şu Balkan ülkelerini bize savaş açan Macar'ı bir topraklarımıza katmak istiyorum arkadaşlar. Ciddi olamazsın ya. O kadar savaş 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 sonra barış mı? Yani garip. Macarlardan hep yüksek sayıda askerler gördüm ben bu zamana kadar. Hiç düşük sayıda asker görmedim. O yüzden temkinli bir şekilde gireceğim arkadaşlar. Şöyle elli bin ordu basarsam. <clears throat> Diplomasiden direkt olarak savaşımızı açıyorum. Diyecektim İtalya'nın vasalı. Neyse bize pek dokunmaz. Girer çıkar bitiririz anında buralara. İtalya bana yakın mı? Hiçbir yerden dokunmuyor değil mi İtalya? Dokunmuyor aynı. Ama biz bu sınırda bit kaybedelim arkadaşlar. Bittik bu arada. Yani herhangi bir sınırı vereyim. Kaybettiğimizin resmi yani bu arkadaşlar. Haberiniz olsun. İtalya abim gelemeden aldım ben buralara. Evet. Şimdi şuradan az bir sayıda asker getireceğim. Çünkü artık İtalya ordu hazırlıyordur büyük ihtimal. Tamam. Daha dokunmadı bize. Çok güzel. İtalya hemen barış yapalım gel. Macaristan kusura bakma ama yani ben hiçbir şey unutmam kardeşim. Bize yaptığın yamuğu hatırlayacağız. Gerçi ortada bir devlet kalmadı ama olsun. Evet şimdi buna savaş açacağım aynı şekilde. Diplomasiden savaşımızı ilan ediyorum. Ben orduyu bu şekilde ilerletsem bence kazanır savaşı.
Evet, bu kadar basit. Ankara yeniden çekilelim. Kızıl tehdit, tehdidi bu arada savuşturuyorlar ya Balkan ülkelere. Barış müzakereleri. Gel bakalım. Evet dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar diyecektim. Lakin e, şu an karşımızda bir isyan var ve ben isyanı sevmem. O yüzden isyanı kaldırıp öyle veda edelim arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Akşamki canlı yayınımızda veya Kingdom Castle bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. Bay bay dostlar, hepinizi seviyorum.